3, 2, 1, kayıt.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, siyasi alanda yapılan yenilikler ve hukuk alanında yapılan yeniliklerle ilgili sorularımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki sıradaki sorumuz Medeni Kanun ile ilgili bir soru. Bu bilgilerden Medeni Kanunla kadınların hangi alanda hak elde ettiği çıkarılamaz. Üstteki bilgiyi okuyalım, birlikte cevaplayalım. Türk Medeni Kanunu hazırlanırken Türk milletinin ihtiyaçlarını karşılayacak özellikler taşıyan İsviçre Medeni Yasası örnek alındı. Türk Medeni Kanunu 17 Şubat 1926 yılında TBMM tarafından kabul edildi. Bu kanunun bazı maddeleri şunlardır. Kadınlara her mesleğe girme hakkı tanındı. Boşanma hakkı kadına da tanındı. Kadın erkek eşitliği vurgulandı. Kadınlara mahkeme şahitliğinde erkeklerle eşit olma hakkı verildi. Baktığımız zaman Medeni Kanun'a derslerimizde de birçok kez bahsettik. Türk kadını ekonomik, sosyal ve hukuksal alandan Medeni Kanunla ilgili birçok yeniliğe kavuşmuştu. Derslerimizde de bahsetmiştik. Türk kadını Medeni Kanunla kesinlikle ve kesinlikle siyasi alanda bir hak elde etmedi. Türk kadını siyasi hakkı 1930 yılında belediye seçimlerine katılarak, 1933 yılında muhtarlık seçimlerine katılarak, 1934 yılında vekil olabilme seçimlerine katılarak kazandı. Dolayısıyla Medeni Kanunla kadınlara siyasi hak verilmiştir diyemeyiz. Diğer sorumuza geçelim. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi yukarıdaki anlatılanlarla çelişir? Türk kadını Medeni Kanunla toplumsal hayatta, sosyal, hukuksal ve ekonomik alanlarda erkeklerle aynı haklara sahip oldu. İş ve aile yaşamında erkeklerin yaptığı bütün meslekleri yapma hakkını elde etti. Aile içindeki statüsü yeniden belirlenen Türk kadını haklarını her ortamda arama özgürlüğüne kavuştu. Medeni Kanunun yürürlüğe girmesiyle çağdaş dünya kadınlarının sahip olduğu haklar elde etti. A seçeneği, bu bilgiyle çelişen bilgiyi bulacağız. A seçeneği, tek eşlilik zorunlu kılınarak erkeğin birden fazla kadınla evlenmesi yasaklandı. Bu medeni kanunla da kadınlara getirilen haklardan bir tanesiydi. B seçeneği, mahkemelerde iki kadının şahitliği bir erkeğin şahitliğine eşit hale getirildi. Biz medeni kanunla ne dedik? Mahkemelerde kadın ve erkek eşitliği sağlandı dedik. Kadın ve erkek eşitse iki kadının şahitliğine bir erkeğin şahitliği uygun görülmez. Dolayısıyla bu bilgi medeni kanunun ilkelerine ve yukarıda verilen bilgilerle mutlaka ve mutlaka çelişecektir. C seçeneği, kadın ve erkeğin miras paylaşımında eşit payda sağlandı.
D seçeneği Türk kadını çeşitli mesleklerde çalışma hakkı kazandı. Zaten ne diyoruz medeni kadınla, kanunla? Kadınlar çağdaş dünya kadınlarının sahip olduğu hakları elde etti diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki inkılaplardan hangisi Atatürk'ün bu sözü doğrultusunda yapılmıştır? Aile ve aile hukukuna büyük önem veren Atatürk, Türk kadınını bilimsel, ahlaksal, sosyal, ekonomik yaşamda erkeğin ortağı, arkadaşı, yardımcısı ve koruyucusu yapmak şarttır ifadesiyle Türk kadınının toplumda alması gereken yeri vurgulamıştır. Türk kadınına verilen yeni haklardan bahsetmiş. Derslerimizde de tekrar ettik. Türk kadınına birçok yenilik Medeni Kanun'la birlikte verildi. Doğru cevabımız C seçeneği. Baktığımız zaman Türk Dil Kurumu'nun açılması Atatürk'ün bu sözü doğrultusunda yapılan bir uygulama değil. Soyadı Kanunu ve halifeliğin kaldırılması da Atatürk'ün bu sözü doğrultusunda yapılan uygulamalardan değil. Yine Medeni Kanun'la ilgili bir sorumuz. Buna göre İsviçre Medeni Kanunu'nun örnek alınmasında aşağıdaki seçeneklerde verilenlerden hangisi etkili olmamıştır? Yeni Türk Devleti kurulduktan sonra Mustafa Kemal Mecelle'yi düzeltmenin mümkün olmayacağı ve yeni bir medeni yasanın hazırlanmasının çok uzun bir zaman alacağı düşüncesiyle Batı medeni kanunlar arasında birinin alınması yolunu tercih etti. Sonuçta Türk Medeni Kanunu İsviçre Medeni Kanunu örnek alınarak hazırlandı. Biz Medeni Kanunu neden İsviçre'den almıştık? Derslerimizde bahsettik. O dönemde bizim ülkemizde kanun yapacak, yani medeni kanun hazırlayacak hukukçular yetişmiyordu. Ankara Hukuk Mektebi ülkemizde 1925 yılında açılmıştı. Avrupa'da uygulanan son hukuk sistemi olması açısından ve bizim kültür, örf, adet geleneklerimize uygun olması açısından biz Medeni Kanunu İsviçre'den almıştık. A seçeneği sorunlara pratik çözümler getirmesi. B seçeneği güncel çağdaş özellikler taşıması. C seçeneği laik ve akılcı bir yapıya sahip olması. Bu bilgilerin hepsi Medeni Kanun'un İsviçre'den örnek alınmasının etkilerindendir. D seçeneğine baktığımız zaman Türk aile hayatına uzak olması. Türk aile örf adet geleneklerine aslında uygun olduğu için biz Medeni Kanunu İsviçre'den aldık. Uzak olması zaten diyemeyiz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Sıradaki sorumuz 1921 Anayasası ile ilgili bir soru. Buna göre 1921 Anayasası ile ilgili olarak gibi öncüllerden hangisi ya da hangilerine ulaşılamaz? 1921 Anayasası TBMM tarafından 20 Ocak 1921'de kabul edildi. Bu anayasa dağılan Osmanlı Devleti'nin yerine yeni bir devletin kuruluşunu sağlayan hukuki metindir. 1921 Anayasası milli mücadele döneminde hazırlandı. Milli egemenlik ilkesi esas alan anayasa, ülkenin içinde bulunduğu savaş şartlarını ve acil ihtiyaçları karşılamak üzere kısa bir metne sahipti. Anayasanın esasında Kuvvetler Birliği sistemi hakimdi. Buna göre 1921 Anayasası ile ilgili olarak gibi öncüllerden hangi ya da hangilerine ulaşılamaz? Birinci öncül kurucu anayasa özelliği gösterir. 1921 Anayasası 1. TBMM döneminde çıkarıldı. Biz ne dedik derslerimizde? Anayasayı hazırlayan meclisler kurucu özelliğe sahiptir. Dolayısıyla birinci öncülü çıkarabiliriz. 1921 Anayasası'nı hazırladığı için. İkinci öncülümüz çerçeve anayasa niteliğine sahiptir. 1921 Anayasası'nda kurtuluş mücadelesi henüz bitmediği için kısa ve öz olarak hazırlanmıştı. Temel hak ve hürriyetlerimize yer verilmemişti. Bu yüzden biz ne dedik? Çerçeve anayasa özelliği gösterir demiştik. İkinci öncülde bu bilgilere göre ulaşılır. Son öncül yasama, yürütme, yargı ayrı kurumlarda toplanmıştı. Biz bu dönemde meclis hükümeti sistemini kullandığımız için yasama ve yürütmenin başındaki kişiler aynı kişiydi. Dolayısıyla üçüncü öncüle ulaşamayız. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz, son sorumuz Medeni Kanun'la ilgili. Medeni Kanun'dan önce Osmanlı'da uygulanan kanun hangisiydi? Mecelle'ydi. Mecelle çağın gereklerine uyum sağlamadığı için Medeni Kanun yerini aldı. Yukarıdaki bilgi kutucuğuna göre Türk Medeni Kanunu ile hangilerinin sağlandığı söylenebilir. Mecellede ne vardı? Medeni Kanun'da ne vardı? Bu bilgilere bakalım. Mecellede din kurallarına göre karar verilen konulara yer verilirdi. Sadece eşya ve borçlar hukuku esas alır. Kız çocukları erkek çocuklarından daha az miras alırdı. Mahkemelerde kadınların şahitliği kabul edilmiyordu. Erkekler birden fazla kadınla evlenebiliyordu. Peki Medeni Kanun'la neler getirildi? Laiklik ilkesini temel alır, hukuk bütün vatandaşlarını kapsayacak şekilde kadın erkek eşitliğini esas alıyor. Aile içi hukuk kurallarına yer verir. Evlenme, boşanma gibi konuları içermenin yanında çocukların haklarını da korur.
Mirasta kadın erkek eşit oranda pay alır. Mahkemelerde kadın ve erkeklerin şahitliğinde eşitlik ilkesi uygulanır. Tek eşli evlilik, resmi nikah zorunluluğu vardır. Kadınlara iş hayatında istediği mesleği seçme ve yapma hakkı verir. Medeni kanunla birlikte aslında biz neyi görüyoruz? Kadın ve erkek eşitliğini, kadınların iş yaşamına daha çok katıldığını görüyoruz. Baktığımız zaman Türk Medeni Kanunu eşitliği sağlamış mıdır? Sağlamıştır. Kadın erkek eşitliğinden bahsediyoruz. Çağdaş mıdır? Zaten medeni çağın gereklerine uyum sağlamadığı için medeni kanunla değiştirildi. İkinci öncül de alabiliriz. Milli egemenlik ve ayrımcılık ilkesi. Milli egemenlik neydi? Halkın yönetimde söz sahibi olması. Biz milli egemenlikle medeni kanunu bağdaştıramayız. Ayrımcılıkla da yine bağdaştıramayız. Kadın erkek eşitliği sağlandı. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 2. öncül olacaktır. Yani doğru cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.
3, 2, 1, kayıt.
Evet arkadaşlar.